Merhaba, Bim Aktüel'de bu haftanın ürünlerini inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Sesli Home tek kişilik skoç battaniye iki yüz otuz dokuz lira. Sesli Home çift kişilik nevresim seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Çift kişilik flanel nevresim seti dört yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik flanel nevresim seti üç yüz kırk dokuz lira. Fitilli pantolon altmış dokuz lira. Kazak erkek yüz elli dokuz lira. Aps valiz çeşitleri küçük boy dört yüz doksan dokuz lira. Aps valiz çeşitleri orta boy beş yüz doksan dokuz lira. Aps valiz çeşitleri büyük boy altı yüz doksan dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi kırk dokuz lira elli kuruş. Kot görünümlü taşlı tayt çocuk yetmiş dokuz lira. İkili flanel yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre altmış dokuz lira. Sweatshirt erkek çocuk yedi sekiz yaş seksen dokuz lira. Yumak çeşitleri Favori Tweed altmış yedi lira elli kuruş. Yumak çeşitleri Favori ve Tanja elli yedi lira elli kuruş. Baskılı minder kırk kırk üç santimetre kırk dokuz lira elli kuruş. Seyahat çantası elli altı otuz bir otuz yedi santimetre yüz elli dokuz lira. Go Kiddy sök tak iş makineleri elli dokuz lira. Türkiye İş Bankası hikaye kitabı çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Şekilli oyuncak gözlükler otuz dokuz lira elli kuruş. Peluş hatıra defteri yüz yirmi dokuz lira. Peluş kalem çantası yüz on dokuz lira. Metal kumbara yirmi dokuz lira elli kuruş. Yazı tahtası yirmi dokuz lira elli kuruş. Kalemli boyama kitabı yirmi yedi lira elli kuruş. Barbie pırıltılı bebek yüz yetmiş dokuz lira. Kırtasiye seti kırk dört lira elli kuruş. İkili arabalar farklı çeşitlerde yüz on dokuz lira. D-Toy manyetik alfabe seti doksan dokuz lira. Kurmalı tren seti kırk dokuz lira elli kuruş. Suluban blok oyuncak doksan üç parça yüz doksan dokuz lira. Bil bakalım onun adı ne? Oyunu iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak peluş dinozor elli beş santimetre yüz doksan dokuz lira.
Kral Şakir boyama kitapları on yedi lira elli kuruş. Yükselen Zeka, evde etkinlik seti yaz sil üç altı yaş yüz doksan dokuz lira. Çıkartmalı ilk kitaplarım yirmi dört lira elli kuruş. Balon standı ve balon asma şeridi seti kırk dört lira elli kuruş. Altını ıslatan Lili bebek yirmi beş santimetre yüz yetmiş dokuz lira. Işıklı kumandalı araba yüz doksan dokuz lira. M G S oyuncak futbol sahası yüz kırk dokuz lira. Oyuncak M G S hamburger tost menü yüz on dokuz lira. H P Victus E V H P Gaming Laptop yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. H P Notebook on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. L G elli beş inç U H D Smart NanoCell T V yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. L G elli beş inç U H D Smart T V on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Casper V M Orus Plus cep telefonu dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Vivo Y on altı G B cep telefonu dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Honor Choice T W S kulaklık X beş Pro dokuz yüz kırk dokuz lira. Honor Choice T S kulaklık X beş Lite altı yüz doksan dokuz lira. Choice akıllı bileklik dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijitsu tezgah altı buzdolabı üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Philips dijital su arıtma cihazı dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler.